Çok yoruldum. Nerede bu ressam? Of. Çok yoruldum. Şurada birisi var.
Pardon, bakar mısınız?
Merhaba.
Kimi arıyorsunuz?
Hmm, Buralarda bir ressam varmış. Adı Yaren'miş. Tanıyor musunuz?
Tanıyorum. Tam da yerine gelmişsiniz.
<gasps> Ne kadar şanslıyım. Çok yorulmuştum sizi arayana kadar.
Burası, burası çok uzak.
Evet, öyleymiş. Benim resmimi de çizer misiniz?
Çizerim.
Pekala.
Şunu koyayım. Gelin. Şimdi sizi böyle oturtacağım. Şimdi sizi düzelteceğim. Hop. Düzelttim. Şimdi ben şapkamı takıyorum.
Neden şapka takıyorsunuz?
Çünkü bunu takmadan önce resim yapamam.
Hmm.
Kimin resmini yapayım?
Tabii ki de benim resmimi.
Tamam. Şunları bir sileyim. Ha, şurada da var. Sileyim. Şimdi hangi renk istersiniz? Yeşil mi? Yeşil mi? Yoksa pembe mi?
Ben size bırakıyorum. Nasıl yapmak isterseniz öyle yapın.
Tamam.
Ama çok güzel olmasını istiyorum. Arkadaşlarıma göstereceğim.
Tamam. Arkadaşlarını getir de ben onların resmini de yaparım.
Beğenirsem neden olmasın?
Söylemeyeceğim size.
Sürpriz yani.
Evet.
Ay, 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 uf, ay.
Ne oldu hanımefendi?
Yaren Hanım, çok sıkıştım.
Daha yeni, daha yeni resim yapmaya başladım. Ne ara geldi? Birazdan gidersiniz.
Ama bunun zamanı yok ki, altıma yapacağım.
Ay. İki saat kaldı.
Ne? İki saat mi?
Bitmek üzere. Çok güzel olacak.
Kımıldamayın.
Of, dayanamıyorum.
Burada tuvalet yok. Az kaldı, durun. Boyamaya da geçeceğim.
Çok merak ediyorum.
Hani daha yeni tuvaletiniz vardı.
Ama şimdi var. Neden bana öyle baktınız?
Şaşırdım ya ben. Sizin adınız ne?
Benim adım da Ela.
Ha, Ela. Ela yazayım.
Çok merak ediyorum. Siz güzel resim çiziyorsunuz galiba.
Evet, ben güzel güzel fotoğrafçıyım ve güzel resmiciyim. Çünkü bura ressam.
Çok güzel bir mesleğiniz var.
Teşekkür ederim. Öyle dediğiniz çok çok güzel. Çok az kaldı.
Ay, ay of.
Gene ne oldu?
Yaren Hanım, çok acıktım.
Tamam, bir dakika durun. Bir saniye.
Ay, ay of.
Bir saniye.
Yaren Hanım.
Bir saniye.
Yaren Hanım.
Efendim.
Çok susadım.
Ne yapabilirim? Burada mutfak da yok.
Ne? Burası nasıl bir yer böyle?
İsterseniz size, size lokma veririm. Bir tane yemek verebilirim.
Of of.
Hani su saatte ne karnınız acıkıyor, ne tuvaletiniz geliyor, ne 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 susuyorsunuz. Yeter artık ya. Burası burası yemek yiyecek değil. Burası yemekçi değil. Tuvaletçi de değil.
Ama Yaren Hanım,
Efendim.
neden bana böyle dediniz?
Ay.
Size bir tane yıldız yapacağım yanınıza. Bir de kalp.
Bana kızdığınız için üzüldünüz değil mi?
Evet.
Ne zaman bitecek?
Çok az kaldı.
Of, bir yerden sesler geliyor. Çok değişik sesler var.
O, o demek rüzgar demek. Bizim burada rüzgar hiç bitmiyor. Dün de, dün de vardı ama hiç bitmedi. Sabahları e, gece yoktu ama gündüzleri var herhalde.
Hmm, anladım. Pek fazla dışarıya çıkmayın isterseniz. Ben de direkt eve gideceğim.
Tamam. Çok az kaldı.
Kendimi çok merak ediyorum. Nasıl çizdiniz acaba beni?
Gösteriyor mu? Göstereyim mi?
Evet.
Göstereyim mi?
Evet.
Gelin bakın. Bakın.
<gasps> İnanamıyorum. Bu ben miyim?
Evet, bakın kalp yıldız.
<gasps> Çok şaşırdım Yaren Hanım.
İsterseniz arkadaşlarınıza getir.
Tabii ki de getiririm. Ben bu kadar beklemiyordum doğrusu. Harika olmuş. O zaman ben resmimi alayım ve evime doğru gideyim. Dışarıda da çok rüzgar varmış. Hemen gitmem gerek.
Arkadaşlarını, arkadaşlarını getirmeyeceğim mi?
Önce ben gideyim bir. Arkadaşlarımı da getiririm tabii ki. Senin gibi güzel tatlı bir ressama getirmez miyim?
Tamam.
O zaman şimdi görüşürüz.
Aa. Pardon, pardon, bakar mısınız? Resminizi vermeyi unuttum.
Alayım o zaman.
Alın yıldız kalp.
Görüşürüz.
Bye bye.